Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda kameralara yakalanan beklenmedik olayları izleyeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bu karşılaşma tesadüfi görünmüyor. Dalgıç heyecan peşinde, ahtapot ise tenha bir yer arıyor. Ne derler bilirsiniz. Aç olduğunuzda kendinizde olmazsınız. Sanki arabanız oradaymış gibi tedirgin değil misiniz? Ahtapotlar gerçek kılık değiştirme ustalarıdır. Bir tanesini gerçek hayatta gördüğünüzü hayal edin. Bu deniz aslanı en lezzetli balığın zekice numaralarla kazanılan balık olduğunu çok iyi biliyor. Doğa, kayaları yuvarlayarak güçlü olduğunu bize hatırlatıyor. Görünüşe göre bu misafir sofra adabını hiç önemsemiyor.
Hey, it's not my. Hey, Betsy, Betsy.
En çevik olanlar bile bazen başarısız olur.
Even the most agile sometimes fail.
Böyle zarif bir okyanus sakinleri takımına karşı koymak imkansız. Yoğun yağış nedeniyle su seviyesi önemli ölçüde yükseldi. Sonuç olarak barajın yıkılmasını önlemek için ek bir kapak açıldı. Şu basınca bakın. Dev bir gemi deniz kenarındaki bir kafeye çarpıyor. Olayın nedeni hala gizemini koruyor ancak çarpma anı kaydedildi ve başka bir yere bakmak imkansız.
Ah! Ih. Nah, Cok, lampu matikan semua, Bang. Goblok, anjing. Wih. Wih. Ih, apa ini, Cok, tempat kerja kita, Cok.
Tarihte sellerin tüm toplulukları yok ettiği pek çok vaka olmuştur. Ancak bu olayda olduğu gibi sel çok güçlü değilse sadece maddi kayıplarla kurtulabilirsiniz. Hem yangın başlatabilen hem de söndürebilen bir drone. Şahmat, teknoloji şüphecileri. Bu adam çölde bile hayatta kalabilir. Bu yeteneğini nasıl keşfettiğini merak ediyorum. Qingdao'nun bölgelerinden birindeki gökdelenlerin üzerinde devasa bir LED ekran geleceğin dijital sanatı. Üzgünüm ama bir daha süpermarketten önceden yıkanmış havuç alacağınızı sanmıyorum. Galler'de açık hava meraklıları bu inanılmaz doğal cazibeyi buldular.
Defend with your feet again.
Haklısınız, en cesur yarışçılar bile böylesine engebeli bir arazide araç kullanma riskine girmezdi ama bu adamlar kelimenin tam anlamıyla başardılar.
It's onto the windscreen! <laughs> Go on, boy! Get through there! Oh my god! Look at the bow wave we made! <laughs> This is sick! This is absolutely...
Deniz canlılarının kendi okul otobüsü versiyonları var. Yakın zamanda bu gün batımından daha güzel bir şey göremezsiniz. Yüzen bir dubanın üzerinden geçmeye cesaret edebilir misiniz? Her neyse etkileyici görünüyor.
Şaşırtıcı bir şekilde suların sakinleri oldukça beleşçilere dönüşüyor. Sargassum algi benzersizdir çünkü okyanus tabanına tutunmazlar ancak yüzeyde serbestçe yüzerek geniş yüzen kütleler oluştururlar. Bu yüzen ormanlar çeşitli türlere ev sahipliği yapmaktadır.